Merhaba canlar, ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Türkiye'nin en başarılı 100 lisesi belli oldu arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. ÖSYM 2015 YGS ortalamalarını çok önceden açıkladı arkadaşlar. Şimdi ders ders liselere göre ortalamalar söyledi bize. Yayınlanan sonuçlara göre arkadaşlar en başarılı liseler tabii ki fen liseleri oldu. Tamam. 2015 YGS sonucuna göre ilk 3'te yine devletin kendi okulları var. Bunu unutmayın, tamam. Yani özel okullar değil arkadaşlar. Devletin kendisinin TEOG sınavıyla ya da ondan öncesinde SBS sınavıyla seçtiği öğrenciler yer alıyor arkadaşlar. Peki gelelim, nasıl bir başarı durumundan bahsediyoruz hocam? Arkadaşlar devlet liselerinin, yani fen liselerinin 28.4'lük bir ortalaması var. Peki neydi? YGS sınavı nedir? Formatı nasıldır? Bunları bilmeyen arkadaşlarınız için şöyle bir hatırlatayım arkadaşlar size. YGS arkadaşlar sizin ilk etapta lise bittikten sonrasında ve 12. sınıftayken, yani mezun olmak üzereyken girdiğiniz bir sınav türü. Yani yüksek öğretime giriş sınavı arkadaşlar. Bu sınavda neler var biliyor musunuz? Temel matematik. Yani liseye girdiniz artık. Lise bitmek üzere. Temel matematik arkadaşlar. Sonra fen bilimleri var. Sonra Türkçe var arkadaşlar. Sonrasında da sosyal bilimler var. Şimdi buradaki fen bilimlerini şimdiki aynı formatta düşünebilirsiniz ama şöyle düşünün. Bakın bu gene dallanıyor, budaklanıyor. Fizik oluyor, kimya oluyor arkadaşlar ve ekstra bir de biyoloji oluyor. Temel matematikte yine dallanıyor, budaklanıyor arkadaşlar. Geometri ki bu zamanlarda işliyoruz ya biz, hani dönüşüm geometrisi işliyoruz, Pisagor işliyoruz, üçgenler işliyoruz onlar. Bir de normal kendi öğrendiğimiz matematik bilgileri, üslü sayılar, köklü sayılar gibi. Sosyal bilgiler de dallanıyor, budaklanıyor arkadaşlar. Tarih, coğrafya ve felsefe. Şimdi arkadaşlar YGS sınavında bu soru 4 kalıp dersten 40'ar tane sorunuz var arkadaşlar. Her biri için 40'ar soru. Siz ilk etapta bu sınava giriyorsunuz arkadaşlar. Bu sınavdan sonrasında bir başarı notunuz belli oluyor. Ona göre ikinci sınav olan LYS'ye giriyorsunuz bu defa. Şimdi gelelim, bakın size örnek vereyim arkadaşlar. Mesela İzmir Fen Lisesi'ni. Şimdi biz dedik ya YGS ortalamalarına göre en iyi olan okulları. İzmir Fen Lisesi'ne örnek vermek gerekirse arkadaşlar. Bakın onlar neler yapmış biliyor musunuz İzmir Fen Lisesi? Kağıdıma hemen geçiyorum. İzmir Fen Lisesi arkadaşlar matematikten 35,26 ortalama yapmışlar.
Neyden? Matematikten. Sonrasında fen bilimlerinden arkadaşlar 33,44 43 diyelim, 43 civarında. Bunların ortalaması da arkadaşlar yine fen bilimlerinden. Bakın ya, ortalamaya bakın. Yani kolay bir şey değil arkadaşlar. Yani matematikten 35 yapmak 40 soruda. Bak hata payını düşünün yani. Türkçenin ortalaması 30 arkadaşlar. Yani 30,72'sinde yazalım. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Sosyal bilimler değil mi? Bunlar fen lisesi ağırlıklı olduğundan dolayı 25,20'de neyden var ortalamaları? Sosyalden. Başarıya bakın arkadaşlar. Bence şahane bir başarı. Düşünün. Bu grupta iyi olan öğrenciler de vardır. Hani fen lisesine gitmiş ama fen lisesinin alt grubunda en iyi olandan en alta doğru düşünürseniz onlar da vardır ve böyle bir ortalama yapmışlar arkadaşlar. Matematiğin ortalamasına bakın. Şahane 35. Fen bilimleri 33. Türkçe 30, 40 soruda. Bunlar kaldı ki sayısal ağırlıklılar. Yani matematik fen ağırlıklılar. Sosyal 40 soruda 25. Normalde çok puan getirmemesine rağmen buna da özen göstermişler. Yani burada bir başarıdan söz edebiliriz. Başka bir yere Ankara Fen Lisesi'ni örnek vereyim arkadaşlar. Bakın. Burası İzmir'de. Şöyle çekeyim ben. Ankara'nın matematiğine gelecek olursak. Matematik 35,27. Matematiği biraz daha iyi arkadaşlar. Ankara'nın Türkçesine, fen bilimlerine bakacak olursak arkadaşlar 33,34. Ankara'nın Türkçe ortalamasına bakacak olursanız 30,57. Sonrasında bunların sosyaline bakacak olursanız 24,71. Şahane ortalamalar bunlar arkadaşlar. Buradan tabii ki tıp fakültesi çıkacak. Tabii ki üst düzey mühendislikler çıkacak. Boğaziçi Üniversitesi çıkacak. Diğer farklı üniversiteler, Galatasaray Üniversitesi çıkacak. Yıldız Teknik çıkacak. İstanbul Üniversitesi çıkacak. Tabii ki bunlar çıkacaktır yani. Bu kadar güzel çalışma ortamının olduğu bir yerde. Bunlar nereydi? Bura Ankara Fen Lisesi. Burası İzmir Fen Lisesi. Şimdi oradan Merve diyecektir. Hocam Kayseri Fen Lisesi'ne de bir baksanız neler var ortalamaları. Bakın arkadaşlar hemen Kayseri'ye de bakıyorum. Biraz bekleteceğim. Kayseri Fen Lisesi'nin matematik ortalamasını söylüyorum arkadaşlar. 33,48. Kayseri Fen Lisesi'nin fen bilimleri 31,39.
Diğer ortalaması Türkçesi 29,15. Sosyal bilimler ortalaması 23,18. Yine bu da şahane bir başarının istatistiksel sonuçları değil mi? İstatistikler bizi hiçbir şekilde kandıramaz arkadaşlar. Tamam. Bunu şöyle değerlendirin, bir de ayrıca değerlendirmenizi istediğim şey de şu arkadaşlar. 2015 Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Sistemi yani ÖSYM'nin sınav sonuçları kitabında yayınlandı bunlar. Yükseköğretime geçiş sınavı yani YGS ortalamalarından bahsetti. Tamam. Burada Anadolu liseleri var arkadaşlar. Sıralamamızın içerisinde, okulların içerisinde Anadolu Lisesi, Fen Lisesi, Meslek Lisesi, İmam Hatip Lisesi, Temel Lise. Temel Lise'nin ilk mezunları bunlar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Şimdi artık biraz daha rekabet düzeyi arttı. Temel liselerin sayısı da arttı. Yani 2017'nin sonuçları bize neyi getirir? Onları da bir tekrardan analiz etmek lazım. Eğer onunla ilgili de bir istatistiksel sonuç paylaşırlarsa. Ama şöyle düşünmeyin sakın. Hocam 2015 yılı bizi ne ilgilendirir şimdi 2015'teki durum diye değerlendirmeyin. Bunlar zaten hani köklü liseler arkadaşlar. İzmir Fen Lisesi, Ankara Fen Lisesi. Burası da Kayseri'ydi değil mi? Kayseri Fen Lisesi çok bir eğitim sisteminde değişiklik olmamıştır. Yani yine aynı çalışma ortamını, yine aynı çalışma disiplinini sağlıyorlardır sizden. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Hani en iyi olanını söyleyeyim arkadaşlar. Ankara'da bir lise, Anadolu Fen Lisesi. Matematik ortalaması arkadaşlar onların 36. Müthiş bir şey. 36,9 hatta. Fen bilimleri ortalaması arkadaşlar 34,28. Türkçe ortalaması 30,15. Sosyal bilimler ortalaması 29,25 olmuş arkadaşlar. Tamam. Yani bunlar 120 soru üzerinden kabataslak hesaplarsak 160 soru üzerinden 70, şurası da 60 desen 130 soruyu cevaplamışlar arkadaşlar. Ortalamaları bu yani. 160 soru üzerinden 130 net. Bunlar ortalaması tabii. Tamam. Şimdi bizim Türkiye ortalaması açıklanıyor. Bakın Türkiye ortalamasını size vereyim. Bu derslerle ilgili aşağı yukarı ya da bizim TEOG'la sizin aklınıza daha çok yerleşmesi açısından söyleyeyim arkadaşlar. TEOG açısından bakarsanız yerleştirmesi, mesela bizim matematiğin ortalaması arkadaşlar 9 net geldi. Fen bilimleri 13 net geldi. İnkılap 12 net geldi. Türkçe 11 net geldi. Başka İngilizce 12 net geldi. Din kültürüne bakarsan o da yanılmıyorsam 13 net geldi. Bunların hepsini toplarsan bakın Türkiye'nin başarı durumu 22, 34, 45, 57, 70. 120 sorudan bunlar 70 net yaparken arkadaşlar bunlar 160 sorudan 130 neti yapıyorlar yani. Böyle bir ortalamayı yakalıyorlar. Başarı durumunun artık yani belirginliğine bir bakın derim. Tamam.
Bir de arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. İyi bir fen lisesi sadece sizi kurtarmayacaktır. Hani iyi bir fen lisesine geçmek arkadaşlar, iyi bir üniversiteyi kazanmakla sadece yani direkt eşdeğermiş gibi düşünmeyin. İyi bir fen lisesini kazanıp o fen lisesinin hakkını vermek de sizin için çok önemli olması gerekiyor. Tamam mı? Bir de arkadaşlar istediğiniz fen liselerini, istediğiniz Anadolu liselerini, artık neresini istiyorsanız bu yorumun altına paylaşın arkadaşlar. Birbirlerinizle kim nereyi istiyor bu şekilde iletişim yapabilirsiniz. Şöyle de söyleyeyim. Mesela İzmir Fen Lisesi'ni çok yakından tanıyan İzmirli olan birisi vardır. Ona sormak istediğiniz soruları da olabileceğini düşünüyorum ben. Hani bu İzmir Fen Lisesi nasıl, ulaşımı nasıl dersiniz, fotoğraf paylaşabilirsiniz birbirinizle. Bu şekilde etkileşimlerde yapabileceğinizi düşünüyorum ben arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Eğer benden istediğiniz buna benzer bir çalışmalar varsa fikir olarak siz videoların açıklama kısmına paylaşın. Ben araştırmalarım sonucunda size paylaşırım. Ve ayrıca arkadaşlar bu en başarılı 100 lisenin olduğu bütün sonuçların hepsini görebileceğiniz, diğer fen liselerinde görebileceğiniz sonuçların olduğu linki videonun açıklama kısmına paylaşacağım. Oradan hepsini takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kolay gelsin arkadaşlar.